Merhaba, ben Rıza Gökay Tuğsavrol. Bugünkü piyasa değerlendirmeme hoş geldiniz. 13 Şubat 2024. Saatlerimiz 17.50 arkadaşlar. İlk defa erken bir yayın çekiyor olacağız. Çünkü özellikle beklediğimiz beklentiler dahilinde gelmeyecek olan düşüncemizde olan Amerikan enflasyonu açıklandı. Ve aslında benim beklediğim piyasaların beklenmediği şekilde gerçekleşen bir enflasyon verisi oldu diyebiliriz. Ocak enflasyon verisi Amerika için. Peki enflasyon verisi nasıl geldi, nasıl bir değerlendirme gerçekleştirdi? Hemen ona bakalım. Şöyle ki aylık bazda 0.2'ymiş önceki, 0.2 beklentiymiş ve 0.3 gelmiş arkadaşlar. Ve aynı zamanda tüketici fiyat endeksi yıllık bazda %3.4'müş önceki, %2.9 beklenti. Beklentinin çok aşağısında bir özellikle bir beklenti girildi. Ben o yüzden zaten beklentinin üstünde çıkarabileceğini söylüyordum. Ve %3.1 geldi. Çünkü öncekinden düşen bir enflasyon aslında var. %3.1 düştüğünü görebiliyoruz. %2 zaten hedefleri var adamların. %2 ile %3 arasında bir enflasyona gelirlerse hedefleri doğrultusunda bir enflasyona varmış olurlar. Şu an için hedeflerine yakın enflasyonda gezdiklerini zaten söylüyorlardı ve o ihtimalen devam edeceğini, en azından %3, %3, %3.1 çıkabileceğini söylüyordum ki %3.1 şeklinde çıktı. Burada üzücü olan çekirdek enflasyon verisiydi. Yıllık bazda %3.7 beklenirken önceki %3.9 iken öncekinin aynısı olan %3.9 geldi. Ve yine aylık bazda da baktığımız zaman %0.4'e varan bir artışı görebiliyoruz. Enflasyonun bu şekilde artması tabii ki ons altını gevşetti. Ons altında bir alım fırsatı verdi. Alım fırsatı vermeye de devam edecek gibi duruyor. Özellikle bunu geçen haftalardaki olan videolarımda söylemiştim, anlatmıştım. Altını çize çize söylemiştik. Ons bazında alım fırsatı verebilir. Fakat onun dışında TL bazında alım fırsatı kolay kolay vermediğini, çünkü dolar TL'nin yukarı yönlü devam ettiğini söylemiştik. Dolar TL'ye geçmeden dolar endeksine baktığımız zaman şu an için arkadaşlar son seviyesi 104.60 seviyesinden devam ettiğini ve Amerikan 10 yıllıkların 4.20 seviyesine kadar geldiğini görebiliyoruz. Yani ons altın için özellikle iyi çanlar değil bunlar, kötü çanlar, kötü haber diyebiliriz. Ons altında 1993 seviyesine kadar geldiğimizi görebiliyoruz. Sosyal medya hesabımdan da bunu paylaştım zaten. 1970'te bir boşluk olduğunu da ilettim. Ve 1970'teki boşlukta olduktan sonra belki yukarı yönlü ivme çevrilebilir. Fakat bu tarihten itibaren artık benim beklentim bir faiz indirimi Mart'ta gelmesiydi. Artık faiz indirimi gelmeyecek gibi duruyor arkadaşlar. Sabit tutma yönünde piyasa bir beklenti içerisine girecek gibi duruyor. Ne yazık ki anket sonuçlarına baktığımız zaman anket sonuçları ne diyor? %93 civarında, %93 hatta küsür yok. Sabit tutma %7 oranında bir faiz indirim beklentisi içerisine girdi piyasalar. Yani benim beklentimin dışında bir faiz indirimi artık yok diyebiliriz Mart ayında. Mart ayında faiz indirimi olmazsa Mayıs ayında ne olabilir demiştik? Duble bir faiz indirimi olabilir.
Birazcık altın için bahar Mayıs ayına kadar kayabilir ve artık bahar o süreci, yani altının gerçekten yükseliş sürecine girdiği zaman o zamanları bulabilir demiştik. Ve bu senaryo gerçekleşti. Birinci senaryo evet faiz indirimi olabilir. İkinci senaryo ise olmaz. Mayıs'ta 2 tane yani 50 baz puan şeklinde 250 baz puan 250 baz puan yerine 50 baz puan şeklinde bir faiz indirimi yapmak zorunda kalırlar düşüncesi içerisindeydim. Ve bu senaryo şu an gerçekleşecek gibi duruyor. Gelelim piyasalara. Dolar TL'deki durum 39.40'a gelmiş bir dolar TL var. Serbest piyasada gün içerisinde 31'e değdiğimizi gördük. Ve bunu aktarmıştık. Ne yazık ki demiştik. Dolar TL'deki yükseliş devam edecek ve 31'lere varan bir dolar TL görebileceğimizi iletmiştik. Ve şu an için 31'lere gelmiş bir dolar TL görebiliyoruz. Kademesi olarak yükseliş 31.200'e kadar sürebileceğini bu hafta içerisinde diyebiliriz. Cuma'ya kadar süreçte yani bunları görebiliriz. Euro'da 33.140, özellikle 33'ün geçilebileceğini fakat Euro dolardan daha fazla artamayacağını, paritenin 1.07'lere kadar gevşeyeceğini iletmiştik. Yakın zamanda doların daha fazla değer kazanacağını, Euro'nun daha az değer kazanacağını iletmiştik. Fakat orta ve uzun vadede Euro daha fazla değer kazanacak diye iletmiştik. Ve şunları görebiliyoruz. Önümüzdeki günlerde ne bekliyor bizi? Yine Mart ayına kadarki süreçte dolar daha fazla değerlenme opsiyonu yüksek. Çünkü dolar endeksti bir ivme yakaladı. Yukarı yönlü ivmesini devam ettirebilir. Amerikan yolukları ivmesini devam ettirebilir. Ons altını bir gevşeme. Dolar TL'deki bir yükseliş devam ediş. Euro TL'de bir gevşeme. Sterlin TL'de de bir gevşeme olabilir. Gevşeme derken beklentinin üstünde bir yükseliş gerçekleşmez sadece. Bunu diyebiliriz. Gram altın TL 2050 TL fiyatından, hatta 2049 TL fiyatından işlem görmekte. 2037'den de makas açılmış vaziyette tabii ki piyasalar kapandığı için işlem gördüğünü söyleyebiliriz. Ons altının bu raddedeyken dolar artmasaydı eğer gram altın 2000 lira kadar geldiğini görecektik. Yatay seyirden devam eden bir gram altın görebiliyoruz. Bir miktarda düştüğünü hatta. Özellikle burada 2000'e kadar sarkma olması durumunda dolar TL'de ara ara gevşemeler olursa eğer, gram altının 2000 lira kadar sarkma opsiyonu olursa bir alım fırsatı vermiş olur. TL bazında da bunu da söylemekte fayda var. Çeyrek altın 3340 alış, 3410 satış, yarım altın 6700 alış, 6860 satış, tam altın 13246 alış, 13470 satış ve ata lirası 13654 alış, 13860 şeklinde fiyatlanmış durumda. Gelelim gümüşe. Gümüş için zaten orada düşüşün altına göre daha fazla olmayacağını söylemiştik. Ons bazında 22.11 seviyesine kadar geldiğimizi görebiliyoruz. 22.40 seviyesinden 22.11'lere kadar gevşemiş bir gümüşün onsu. TL bazında 23'lerden 22.66'ya gelmiş bir gümüş TL var. Gümüş TL dolar bazlı değerlenebilir fakat dolar bazlı ancak şu an yatayda devam edebilir gibi duruyor. Şu an gümüş için alım fırsatları kapıyı çalmış durumda. Eğer sepetimizde yoksa eğer gümüş sepetimizde bulundurmak faydalı diyebilirim. 14 ayar 1083 alış, 1464 satış, 22 ayar 1855 alış, 1965 satış şeklinde fiyatlanıyor vaziyette. Gelelim borsamıza.
Dün bahsetmiştim borsamızla alakalı bir düşüşün gelebileceğini, orada her şeyin her zaman yükselmeyeceğini, her şeyin de her zaman düşmeyeceğini. BIST 100'de güzel bir yükseliş gördük. 9176'lara kadar gelmiş bir BIST 100 vardı. Evet, yine kıymetlenebileceğini iletiyoruz. 9450'ler hedefsel olarak önümüzde var dedik, görebiliriz. Hedefsel olarak 10.200, 10.200'den sonra 12.400 rakamları var dedik. 2024 yılında da bunları görebiliriz diye daima ilettik. Ve alım fırsatı gelebilir yakın zamanda dedik ve alım fırsatı şu an için alım fırsatı tam olarak demesek de bir düşüşün geldiğini görebiliyoruz. Burada alım fırsatı özellikle 8750 kademesel olarak görebileceğimiz rakamlar 8750'ye hızlı bir şekilde iniş olursa yine 8500 rakamlarını, 550 rakamlarını görebiliriz. Burada önemli olan nokta özellikle BIST 100 içerisindeki alım fırsatların ara ara gelebileceği yönünde. Yani yedek akçemizi, yedek TL'mizi bulundurursak yukarı yönlü eklemeler, yukarı yönlü özellikle gidişatlarda eklemelerimizi yaparak yola devam ederiz. Şöyle BIST 100'e baktığımız zaman Gübretaş'ı daima iletiyorduk ve Gübretaş'ta beklentinin üzerinde, artık yakın zamanda beklentinin üzerinde bir yükseliş oldu. Çünkü 3 tane tavan yapmıştı, ara vermişti, nefes almıştı. Sonra eksi 2, eksi 4, tekrardan sonra artı 6 ve 2-3 gündür artı 10 şeklinde yola devam ediyor. 200 lira gelmiş bir Gübretaş var. Hedefsel olarak 400 TL'leri söyleyebiliyoruz Gübretaş'ta. Yine Zorlu Enerji endeks bazında fiyatlanmamışlar arasında gidebileceklerin arasında sayıyorduk. Artı 7 şeklinde güne devam etti. Hektaş artı 7'den artı 4,5'a kadar geri geldiğini görebiliyoruz. Yine BIST 100 içerisinde değerlenenler arasında. Değerlenmeyenlere bakalım aslında bakıldığı zaman. Çünkü Emlak Konut'ta var, Aselsan'da var. Bunları saymıştık zaten. BIST 100'ün altında kalmış değerlenme opsiyonu olanlar arasında. Sasa Polyester benzer bir durum, 40'ın üzerine atmış vaziyette. Zaten bunlar düşük seyreden, özellikle endeks altı seyreden şirketlerdi, hisselerdi. Europower Enerji %-5.47 ile 183 rakama tekrardan geldiğini görebiliyoruz. Ülker Gıda tekrar 100 sınırına geldiğini -5'ten görebiliyoruz. Kontrolmatik -4'ten yine 248 civarında 300 hedefli bir kontrolmatik var çünkü önümüzde 248'lere geldiğini görebiliyoruz. Kale Seramik 71 lira 10 kuruştan 4 -4.88 yine kademesel olarak yukarı yönlü devam ettireceklerdir. Fakat şu an için bir düşüş verdiklerini görebiliyoruz. Astor Enerji belli 120.80 175 hedefi var, kademesel 200'leri görebilir diyorduk. Burada bir düzeltme olduğunu ufak ufak görebiliyoruz. Kar satışları bunlar doğal arkadaşlar. Bunlarda herhangi bir şey söylememek lazım. Yani burada üzülmemek lazım. Yedek akçelerimiz varsa küçük küçük toplarız. Daha düşüş devam ederse oralardan toplayarak yola devam eder halde olmamız lazım ki aslında mantıklı hareket etmiş olalım. Yatırım stratejimize özellikle hareket etmiş olalım yatırım stratejilerle. Kripto paralara baktığımız zaman borsada hedef anlaşılmıştır umarım. Kriptolara baktığımız zaman Bitcoin için 48.500 50.000 dolar bandını görmüştük. Burada bir geri çekilme oldu 48.500. Geri çekilme 47.000 lira kadar devam edebilir. Ama şu an güçlenmiş bir Bitcoin var. Hacim olarak da artmış bir Bitcoin var. Yukarı yönlü ivmesini devam ettirebilir. Burada özellikle bu noktalarda özellikle takip etmek, elde tutmak, satmak veyahut da almak mantıklı değildir benim düşüncemde. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber.
Ve 51 bin dolarlara geldiği zaman zaten altcoin'lerde bir hareketlilik olabileceğini söylüyorduk. 50 bin dolarlarda bu hareketliliği gördük. Sol'da %20 gibi bir artış. Ethereum'da %13, %14'e varan bir artış. Yine Ripple'da %5, Avax'ta %20, Link'te %8 ve yine Polkadot'ta %8. Özellikle benim takip ettiklerimi iletmeye çalışıyorum. Ve aynı zamanda bakıldığı zaman Ethereum Classic'te %9, Cosmos'da %12 şeklinde fiyatlanmış olan coinler görebiliyoruz. Burada özellikle diyebileceğimiz 51 bin dolarları geçtikten sonra altcoin'lerde ciddi bir yükseliş görebiliriz. Bu da vade süresi olarak bizim önümüze 2024 Nisan ve 2025'te Ocak olduğunu söyleyebiliriz. Elimden geldiğince size doğruları iletmeye çalışıyorum. Bugün kısa bir video aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. Birazcık rahatsızım hem de erken çıkayım istiyorum. Herkese çok çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı, bereketli, bol kazançlarımız olsun diliyorum. Yarın yine detaylı değerlendirmem olacak. Orada görüşmek üzere ve bugün de gün içerisinde iletmiş olduğum özellikle altın alım satımı ile alakalı kontrollerle alakalı video var. İzlemenizde gerçekten fayda olacağını düşünüyorum. Çünkü altın alış satışı arasındaki farkları öğrenmek adına, altını kontrol etmek adına, çünkü bazı gram altınlarda paketlerinden eksik çıkıyor arkadaşlar. Çok ciddi bir konu. Hangi gram altınları alırsanız daha sağlıklı olur. Bunların bilgisini iletmeye çalıştım. Herkese çok çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı, bereketli, bol kazançlarınız olsun. Yarın inşallah arkadaşlar görüşmek üzere.